Şimdi bu anlatacağım bir, bir değil, bin tane iş görüşmesi. Belki bir günde yapılmış bin tane iş görüşmesi. Soruyorsun ki ne zaman görüşebiliriz veya kimle diye soruyorsun. Adını soruyorsun, cevap yok. Kimle görüşeceğini soruyorsun, cevap yok. Cevap bok. Cevap bokça. Sürekli konuşamayan geri zekalılarla konuşmak konuşmak ve iş aramak. Sıkıldım bu, sıkıldım bu. Sıkıldım bu durumdan ve bu durumu yaratan orospulardan, sözde patronlardan, bir türlü bir türlü işini yapmayan, eleman almayı beceremeyen ve eleman almayı beklemeyen, bir türlü bir türlü gerçekten gerçekten çalışkan birini almak yerine siktimi siktimi sikik birini alan, o sikik biri de genellikle akrabası olan, o akrabasına çatır çutur yarrağımı dolandıra dolandıra sokam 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 ama gene de bir türlü bulamam, bulamam bulamam, aradığımı bulamam. Ne kadar çok arasam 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 gene de bulamam, iş bulamam. Çünkü adı üzerinde bir tane bir tane bile doğru doğru konuşan, iş görüşmesinde konuştuğum bir tane insan yok ki yok ki. Bulamam, bulamam. Ararım ararım, sorarım soruştururum, giderim. Gene de bulamam. Sonuçta çünkü sonu belli. Gene aynı orospuluklar belli. Görünüyor hemen. Hemen anlaşılıyor. Gittiğinde gittiğinde beş on dakika durmana gerek yok. on beş dakika bile dursan, saatlerini bile harcasan, sırf sırf çalışmak için gene bir anlamı yok. Git görüş. Sonra ne oluyor? Sokuş. Bolca sokuş. Bolca sokuş. Götten sokuş. Götten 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 götten. Götten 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 götten. Götten sürekli bir uydurmalar. Sürekli bir uydurma. İçinde içinde saçma sapan geçen dakikalar. Sonra gittin diğerine, diğerine, ötekine, ötekinin de ötekisine. Sonra ne mi oldu? Gene bir bok olmadı. Bir sikim olmadı. Sadece saçma sapan aynı aynı durumlar. Gene yolsuzluk. Gene alınmamak. Bir ay, iki ay, üç ay, dört ay, beş ay, yıl. Ara ara ara. Bul, gir, çık, gir, çık, gir, çık, gir, çık, gir, çık. Sebebi ne? Sebebi bir tane orospu girecekmiş yerine. Bir tane orospu evladının teki girecekmiş yerine. Ve çalışan kişi de çıkacakmış yine. Ama sonuçta torpili var mı? Oh yeah. Sonuçta varsa torpili. Sikinin keyfine baka baka girer çıkar bin tane iş yerine. Biz ise gireriz en fazla o bin tane o bin tane İran'dan birine bile değil. Sadece onuna. Onunda da çalışsan da beğenmezler asla. Hızlı ol, dinamik ol, şöyle ol, böyle ol, yarrağımın başı ol.
İstersen yarrağımın başı ol. İstersen istersen yarrağımın başı ol. Gene de gene de almazlar seni, emin ol. Sonunda sadece seni kandıran bir tane değil bin tane olacak patron. Patron. O yüzden sadece sikinin keyfine bak. Bulamazsan da hiç sikleme. Sonuçta evsiz kalsan da bir önemi yok. Böyle böyle yolsuzluk, yolsuzluk çukurunda siktir ol.